MoonStar T V'den merhabalar. Gündemin önemli haberlerine derli toplu bakacağız. Neler var bugün? Kamuda israfın raporu hazırlandı. Ne yazık ki işler kötüye gidiyor. En büyük kara delik Cumhurbaşkanlığı Sarayı. Saatte bir buçuk milyon lira öğütüyor bin yüz odalı saray. Hazine Bakanı Mehmet Şimşek de halka sabır tavsiye ediyor bu konuda. A K P'nin makam araçlarıyla sürdüğü saltanatı bilmeyen yok. Şimdi saltanat gökyüzüne çıktı. Kiralık uçak ve helikopterlere akıtılan milyarları anlatacağım. İktidar Partisi'nin Ekrem İmamoğlu'na siyaset yasağı gelmesi durumunda yapacağı hamle belli oldu. Hukuksuz yargı kararının konuşulmaması için cambaza bak diyecekler. Anayasal düzene hedef alan Hüdapar liderine önce sarayın odalarının birinden cevap geldi. Sonra da sarayın zirvesinden. O cılız cevaplarda ne deniliyor bakacağız. İsrail'in Lübnan'a yönelik çağrı cihazı saldırısında aralarında çocukların da olduğu ondan fazla kişi öldü. üç yüzden fazla insan yaralandı, uzuvlarını kaybetti. İkinci saldırı yine Beyrut'ta, bu kez Hizbullah'ın telsiz sistemlerine yönelik oldu. Bu saldırıda da ölenler var. Gönderilen sinyallerle ölüm saçtılar. Türkiye'de çağrı cihazı çok kullanılmıyor ancak akıllı telefonlarında birer mini bombaya dönüşmesi mümkün. Erdoğan teğmenlerin kılıçlı yemini konusunda kurmaylarına talimat verdi. Türkiye'deki vesayet odaklarının hortlamaya hazır olduğunu gördük diyor. Haberlerin detaylarına geçerken yorumlarınızı, eleştirilerinizi ve beğenilerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. Ben İrfan Galip Dumlu, Gündem Özel'e hoş geldiniz. Türkiye'de hayat pahalılığının, enflasyonun, yoksulluğun ve dolayısıyla her türlü suçun, ahlaksızlığın bitmeyeceğini anlatan bir haberle başlayalım. Ekonomik krizin tüm yükünü vatandaşın sırtına yükledi A K P iktidarı. İsraf tam gaz devam ediyor. Kamu kaynakları erimeye devam ediyor. İstanbul Planlama Ajansı Türkiye'nin israf karnesi raporunu yayınladı. Vergi uzmanı Ozan Bingöl'le birlikte hazırladılar raporu. Kamu kaynaklarında israfın boyutları gözler önüne serildi. Raporda kriz ağırlaşırken kamuda israfın artmasına ve kaynakların verimli kullanılmamasına dikkat çekiliyor. Kamu iki yılda trilyonlarca lira zarara uğratıldı. Yalnızca kur korumalı mevduat sistemi kamu kaynaklarının iki yılda bir trilyon elli sekiz milyar lira zarar etmesine neden oldu. Rapordaki israf kalemlerinden biri de faiz giderleri. Artan merkezi yönetim bütçesi açıkları borçlanma ihtiyacını da artırıyor deniliyor raporda. iki bin yirmi iki Temmuz ayında üç trilyon altı yüz yirmi milyar lira olan merkezi yönetim borcu bu yılın Temmuz ayı itibariyle sekiz trilyon yüz altı milyar liraya çıktı. iki yılda beş buçuk trilyon liralık artış var. Devletin borçlarını besleyen en önemli unsurlardan biri faiz. iki bin on dokuz yılından bu yana on iki buçuk kat arttı faize giden para. A K P bu faizi ödeyebilmek için halktan aldığı vergileri katladı. Yandaş şirketlere yapılan garanti ödemeleri de israfın bir başka boyutu. Sayıştay ve Dünya Bankası verileri araştırılınca garanti ödeme tutarlarının yatırım maliyetlerinin kat kat üstünde olduğu görülüyor. Mesela Kuzey Marmara projesinin Kınalı Odayeri kesimi yatırım tutarı bir milyar dolar. Buna karşın garanti tutarı yatırım tutarının iki buçuk katı. En düşük garanti ödemesinde bu milletin cebinden yüzde yüz fazla para çıkıyor. Raporda ayrıca kamuda tasarruf tedbirlerinin uygulanmadığının altı çiziliyor. İktidar vatandaşın tasarruf etmesini istiyor ancak kamu kurumlarında tasarrufun T'si yok. iki bin yirmi üç yılında makam odalarını yenilemek için milyarlar harcadılar. Kira artışına yüzde yirmi beş sınır getirildiği iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üç yılını kapsayan süreçte lojman kira harcamaları yüzde altmış arttı A K P Türkiye'sinde. Vatandaşının emeğine, maaşına zammı kaşıkla veren saray iş kendisine gelince kepçeyle götürüyor. Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın yaptığı harcamalar hız kesmeyi bırakın daha da artıyor. iki bin yirmi üç Ocak-Ağustos döneminde üç buçuk milyar lira olan sarayın harcaması bugün yüzde yüz otuz yedi arttı. sekiz buçuk milyara dayandı. iki bin yirmi dört yılında sarayın toplam başlangıç ödeneği on iki nokta üç milyar liraydı. Sonra artırılarak on dört milyar liraya çıkarıldı. Bu ödeneğin yüzde altmışı Ocak-Ağustos döneminde tüketildi bile. Sarayın bir aylık ortalama harcaması bir milyar kırk altı milyon lira. Bu hesapla günlük harcama yaklaşık otuz beş milyon lira. Saatte vatandaşın bir buçuk milyon lirasını harcıyor saray. Saray harcadıkça hazinede mal, mülk, arsa, arazi ne varsa satıyor saraya para yetiştirmek için. Taşınmaz satışları bile sarayı doyuramıyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın verilerine göre Ocak-Ağustos döneminde sekiz milyar yüz kırk bir milyon lira tutarında taşınmaz satışından gelir elde edildi. Kamuya ait satılacak fabrika ve kurumların sayısı azalınca iktidar son dönemde arsa satışına ağırlık verdi. Taşınmaz satışlarından elde edilen gelirin dört milyar iki yüz elli altı milyon liralık kısmını arsa ve arazi satışı geliri oluşturdu. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Eşiyle gittiği market alışverişinde geçim sıkıntısının farkına varabildi. Enflasyonun yavaşladığını ancak fiyatların hala arttığını anlatıyor Bakan Bey. Enflasyonu kontrol altına almamız şart. Çünkü enflasyon halk için en kötü ve adaletsiz vergidir diyor, itiraf ediyor. Ancak bu sorunun çözümü zaman alacak, kestirme çözümler yok diyor. Vatandaşa yine sabır tavsiye ediyor bakan. İktidarın lüks sevdası bitmiyor. Araba, mobilya, tuvalet hep lüks var buralarda. Makam arabalarıyla saltanat sürdüğü için hep eleştiriliyordu A K P. Ancak son dönemde taşıt saltanatı gökyüzüne çıktı. Asıl saltanat kiralık uçak ve helikopterlerle sürülüyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yayınladığı resmi verilere göre iki bin yirmi bir yılına kadar kamu kaynakları ağırlıklı olarak kiralanan taşıtlara, kara taşıtlarına harcanıyordu. iki bin yirmi birden bu yana ise uçak ve helikopterlere ödenen kiralar kara taşıtlarını geçti. Bu yılın ilk sekiz ayında kiralık kara taşıtlarına iki nokta yedi milyar lira ödendi. Hava taşıtlarına verilen para ise üç buçuk milyar lira. Sözcü'den Erdoğan Süzer aktarıyor bu kritik bilgileri. Cumhurbaşkanlığı sistemine geçilen iki bin on sekiz yılında kamunun kullanımı için özel sektörden kiralanan kara taşıtları beş yüz kırk dokuz milyon lira, hava taşıtları ise iki yüz seksen milyon liraya mal oluyordu. iki bin on dokuz yılında da kiralık kara taşıtlarının faturası beş yüz altmış beş milyon, hava taşıtlarının kirası da iki yüz seksen altı milyon lira civarındaydı. Toplanan vergilerle kiralanan kara taşıtlarının faturası iki bin yirmi yılında bir önceki yıla göre neredeyse aynı düzeyde seyrederek beş yüz altmış beş milyon lirada kaldı. Fakat hava taşıtlarına ödenen kira parası yüzde kırk üç arttı. Taşıt saltanatının karadan havaya geçişi iki bin yirmi birde zirveye çıktı. Bu tarihte kara taşıtlarına ödenen kira parası beş yüz elli iki milyon lira. Hava taşıtlarına akıtılan para bir nokta iki milyar liradan fazla. iki bin yirmi ikide patlama oluyor. iki nokta sekiz milyar lira gökyüzünde saltanata gidiyor. iki bin yirmi üçte de bir patlama var. Rakam tam beş nokta altı milyar lira. iki bin yirmi dörtte yine bomba gibi geçiyor. Kiralamalarda iki bin yirmi dördün ilk sekiz ayında da hava araçları önde. Kiralık kara taşıtlarına ödenen kira iki nokta sekiz milyarda kalırken hava taşıtlarının kira faturası üç buçuk milyar lirayı aştı. Cumhurbaşkanlığı sistemine geçildiğinden bu yana uçak ve helikopterlere ödenen kira parası on dört milyar lirayı geçti.
Devletin varını yoğunu, milletin vergilerini israf eden A K P'de Ekrem İmamoğlu hazırlığına bakalım şimdi. İmamoğlu'na ceza verilirse nasıl bir yol izlenecek sorusuna yanıt aranıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla yargılanıyor biliyorsunuz. İmamoğlu'nun istinafta bekleyen ahmak davasının onanacağı ve Yargıtay'a gönderileceği konuşuluyor. Ankara kulislerinde A K P Genel Merkezi'nde kararın çıkması durumunda neler yapılacağı planlanmış durumda. A K P'nin hedefi C H P'nin hukuksuz ceza tartışmasının önüne geçmek. Bunun için de İmamoğlu'ndan sonraki İstanbul Belediye Başkanı kim olacak tartışması çıkaracaklar. Böylece gündemi kendileri belirlemek istiyor. Kamuoyu algısını C H P'ye kaptırmak istemiyor A K P. Parti içinde C H P'nin cezayı siyasi bir ceza, olası adayın önünü kesme olarak anlatmasına karşılık olarak A K P'liler yargının bağımsızlığına vurgu yapacaklar. C H P cephesi ise zamanlama olarak cezanın onanması ihtimalini gerçekçi bulmuyor ama yine de hazırlık yaptıklarını söylüyorlar. Cezanın olumsuz kararla Yargıtay'a gönderilmesi halinde kamuoyuna yargılama sürecinde yaşananlar anlatılacak. Ayrıca C H P örgütleri basın açıklamaları ve çeşitli eylemlerle durumu sık sık protesto ederek konuyu gündemde tutacak. Fakat C H P içinde de görüş ayrılıkları var. İmamoğlu'na ceza verilmesiyle işaret edeceği aday kazanır veya bir süre Gül Erdoğan formülü gibi emanetçi aday çıkar şeklinde değerlendirme yapan bir kesim var. Cezanın normalleştirildiğini düşünenler buna itiraz ediyorlar. Cezanın hukuksuzluğunu tartışmak yerine bu işimize yarar sözleri iyi niyetli değil diyorlar. Bu arada C H P'de seçim hazırlığı var. Parti yönetimi seçim beyannamesini yazmaya başladı. beş aşamalı bir programdan söz ediliyor. C H P'yi sokaklarda daha fazla göreceğiz gibi görünüyor. Anayasal düzeni hedef alan Hüdapar liderine önce sarayın danışmanlarından cevap geldi. Cılız bir açıklamayla günü kurtarıyor iktidar. Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu anayasanın dördüncü maddesinin kaldırılmasını istiyor. İktidardan günlerce hiçbir tepki gelmedi bu çıkışa. Konu biraz tartışılmaya başlanınca Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum söz konusu maddenin korunacağını açıkladı. Sosyal medya hesabından yaptığı açıklamasını Uçum, dördüncü maddenin korunması gerektiğini söyledi. Toplumda da bu yönde mutabakat olduğunu ifade etti. Tayyip Erdoğan da Yurt dışı müteahhitlik ödülleri töreninde açıklamalarda bulundu. Bir kez daha yeni anayasa mesajı verdi. Anayasanın ilk dört maddesiyle ilgili bizim açımızdan bir tartışma yoktur dedi. Yeni anayasa tartışmalarında kamuoyunun nabzını ölçmek ve gerekli algıyı oluşturmak için Hüdapar'a açıklama yaptırılıyor. Merak edenler için anayasanın dördüncü maddesinin kaldırılması gerektiğini savunan Yapıcıoğlu'nun sözlerini çok kısa verelim. Tırnak içinde ahmağa anlatır gibi tek tek söyledim. Buna rağmen anlamamakta ısrar ediyorlar. Biz anayasanın dördüncü maddesi olmasın diyoruz. Dördüncü madde gelecek nesillerin iradesine ipotek koymaktır diyor Hüdapar lideri. İsrail'in Hizbullah'a yönelik siber saldırılarına bakalım şimdi. Önce çağrı cihazlarını birer bombaya dönüştürdü İsrail. Tarihin en sıra dışı ve en kanlı eylemlerinden biri olarak kayıtlara geçti bu. Aralarında çocukların da olduğu ondan fazla ölü var. üç bin kişi yaralandı. Yüzlerce insan uzuv kaybı yaşadı. Özellikle gözler ve yüz bölgesinde önemli yaralanmalar var. Olaylara tanık olanların aktardığına göre insanların ceplerinden dumanlar çıktıktan kısa süre sonra havai fişek ve silah sesine benzeyen küçük patlamalar duyuldu. Kısa mesaj almada kullanılıyor çağrı cihazları. İsrail peş peşe patlattı bunları. Sky News'e göre İsrail'in Ulusal İstihbarat Teşkilatı Mossad, Hizbullah'ın sipariş ettiği yeni şifreli çağrı cihazlarının pillerine Hizbullah üyelerinin eline geçmeden önce nitrogliserin bileşiği enjekte etti. Bu bileşik oda sıcaklığında beyaz kristal halinde bulunuyor ancak iki yüz on derece sıcaklığa ulaştığında bomba gibi patlıyor. İsrail'in uzaktan sinyal göndererek cihazlardaki bataryayı ısıttığı ve patlamasına neden olduğu belirtiliyor. Çağrı cihazlarına yirmi gramlık patlayıcı maddeler yerleştirildiği de aktarılanlar arasında. Hizbullah Şubat ayından bu zamana kadar çağrı cihazlarındaki değişimi fark etmemiş. Bir başka iddiada İsrail'in saldırı planını fark eden bir Hizbullah mensubunun örgütü uyarması ihtimaline karşılık saldırının erken yapıldığı. Çağrı cihazlarının ardından telsizleri patlattı İsrail. Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta Hizbullah'ın kalesi olarak bilinen Güney Banliyö bölgesinden geldi patlama sesleri. Hizbullah'ın örgüt içi iletişimde kullandığı telsizler patladı. Yeni saldırıda da yine çok sayıda ölen var. Türkiye'de de ciddi bir gündem konusu bu siber saldırılar. Tüm dünyada çağrı cihazlarının ve cep telefonlarının uzaktan patlatılmasının mümkün olup olmadığı tartışılıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'na soruldu bu konu. Biz her gün siber güvenlik anlamında dört yüzün üzerinde saldırıyı önlüyoruz. Siber güvenlik noktasında ilk on ülke arasındayız dedi bakan. Türkiye'deki çağrı cihazlarında bir risk olmadığını savunuyor. Zaten çok kullanılmıyor diye de açık kapı bırakıyor. İsrail'in siber saldırısı Akıllara cep telefonları da patlatılabilir mi sorusunu getirdi. Hemen cevap verelim. İçinde patlayıcı yoksa korkulacak bir şey yok. Etik hacker Tamer Şahin'e göre cep telefonları patlatılabilir ancak düşük amperinden ötürü çok büyük patlama olmaz. Önemli bir bilgi daha aktaralım bu noktada. İsrail'in Gazze'de sürdürdüğü katliam neredeyse bir yılını dolduracak. Tam üç yüz kırk dokuz gün oldu. Gazze'de can kaybı kırk bir bin iki yüz yetmiş ikiye çıktı. Yaralı sayısı doksan beş bin beş yüz elli bir ve barışa dair ne yazık ki hiçbir umut yok. Bir Türkiye klasiğiyle devam edelim. on altı yaşındaki kız çocuğu Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla her hafta karakola gidip imza atıyor. İstanbul Sarıyer'de beş aydır her hafta yapıyor bunu ve mahkeme o çocuk için verilen adli kontrol kararına devam ediyor. on iki Mayıs'ta Tayyip Erdoğan'ın konvoyu geçtiği sırada küfrettiği iddiasıyla bir Cumhurbaşkanlığı korumasının talimatıyla on altı yaşındaki lise öğrencisi gözaltına alındı. Bir gün gözaltında tutuldu. Adli kontrol şartıyla serbest kaldı. İfadesinde şöyle diyor. Olaydan altı ay önce bir kaza geçirdiğini anlatıyor liseli kız. Olay günü yaya geçidinde beklerken hızla gelen araçtan korkuyor ve refleks olarak tepki gösteriyor. O araçta katar katar geçen Erdoğan'ın konvoyundan bir araç. Orada Cumhurbaşkanı da dahil herhangi bir devlet görevlisinin olacağını bilmiyordum diyor genç kız. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı dahil hiçbir devlet görevlisine hakaret etmediğini belirtiyor. Daha önce yaşadığı travma nedeniyle gösterdiği tepkinin yanlış anlaşıldığını iletiyor. İstanbul birinci Sulh Ceza Hakimliği on altı yaşındaki çocuk hakkında haftada bir gün imza atma ve yurt dışına çıkış yasağı şeklinde adli kontrol kararı veriyor. beş aydır süren adli kontrol kararının kaldırılmasını istedi avukatları. Ancak mahkeme talebi reddetti. Çocuğun her hafta polis merkezine giderek imza atmaya devam etmesini istiyorlar. on altı yaşındaki bir kız çocuğunun sokaktaki tepkisinden korkan iktidar yeni mezun teğmenlerin kışladaki kılıç yemininden tabii ki daha çok korkuyor. Ancak bunu daha büyük planlara malzeme yapmaktan da çekinmiyorlar. Darbelerin ekmeğini yemekten hiç geri durmuyor A K P iktidarı. Geçmişte yapılan darbelerden de nemalanıyor. Olmayan darbeleri de menfaat için varmış gibi göstermesini iyi biliyor. on beş Temmuz'dan bunu iyi biliyoruz. Yakın gelecekte de yine böyle bir şey görebiliriz. Türkiye Gazetesi A K P'nin parti yönetimi toplantısında Harp Okulu mezunu teğmenlerin kılıçlı yeminine ilişkin önemli bir kulis paylaştı.
Tayyip Erdoğan toplantıda bu mesele bize bir kere daha AK Parti'nin önemini gösterdi. Türkiye'deki vesayet odaklarının da hortlamaya hazır olduğunu gördük. Süreci sükunetle, metanetle, kararlılıkla yürütüyoruz. Siz de aynı hassasiyette olun diyor. Kurmaylarını uyarıyor. İçeride dışarıda bağlantısı var mı? Üzerine gideceğiz, gereğini yapacağız, takipçisi olacağız diye de ekliyor. Kılıçlı yeminle ilgili olarak çok hassas bir süreç izlediklerini belirtiyor Erdoğan. Bu kılıçlı yemin A K P için yeni bir lütuf olabilir. Erdoğan asgari okullardaki müfredat, alım süreci gibi konuların da masaya yatırılacağını belirtiyor. iki bin on altıdan bu yana yapılanlardan daha farklı bir sürece girildiği kesin. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.